Çelik Kubbe'yi konuşuyoruz. Türkiye'nin üzerindeki hava sahasındaki koruma kalkanı ve bugün törenle envantere alındı. Çok önemli bir gelişmeydi. Birazdan Aselsan'ın müthiş yerleşkesini de konuşacağız. ASELSAN ve üretimleri Türkiye için göz bebeği, birçok kurum açısından olduğu gibi Roketsan vesaire. Şimdi biraz önce anlattık. Yüksek irtifa, alçak irtifa, orta, orta yüksek irtifa.
Ortak irtifa, alçak irtifa.
Yani komutanım şu ne anlatıyor bize? Bize anlatır mısınız?
Şimdi bir kere bir gelen tehdidi düşürebilmek için önce tespit etmek lazım.
Doğru.
Yani göremediğiniz bir şeyi düşüremezsiniz. Önce görmek lazım.
Tamam.
Sonra bunun size gelip gelmediğini, yani düşman mı dost mu olduğunu teşhis etmek lazım.
Tehdit mi değil mi? Evet.
Tespit, teşhis. İşte bunun için de yine Aselsan'ın geliştirdiği uzun menzilli radar sistemi var. UMR.
UMR.
UMR, uzun menzilli radar sistemi. Türkçe bakın.
Tamam.
Bunların hepsi işte İngilizceydi, bilmem Almancaydı. Şimdi artık yerli ve milli oldukları için, yerli ve milli geliştirdikleri için uzun menzilli radar sistemi.
Tabii ki Türkçe.
Çok gurur verici. Ben hani böyle söyleyeyim.
Evet.
Uzun menzilli radar sistemi 600 kilometreden itibaren tespit ve teşhis etme kabiliyetine sahip.
Bu haritamız. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin üzeri böyle halkalarla kaplanmıştı.
Evet.
Bunların anlamı nedir?
Evet. Şimdi bunu şöyle yaptık.
Buyurun.
Türkiye'nin dört köşesine yerleştirdiğimizi düşünelim bu radarları.
Tamam.
Türkiye'nin dört köşesine. Yani bir tanesini Kars, Iğdır tarafına yerleştirdiğimizi, bir tanesini Hatay'a yerleştirdiğimizi, bir tanesini Sinop'a yerleştirdiğimizi, bir tanesini de burada Edirne'ye yerleştirdiğimizi düşünelim.
Evet. Hatay. Edirne. Tamam.
Peki biz bunu yerleştirdiğimiz zaman bu radarları,
Bir dakika. Uzun menzilli radarlarımızı yerleştirdik.
radarlar, gözlerimizi yerleştirdik.
Tamam. Gözlerimizi yerleştirdik.
Gözlerimizi yerleştirdik. Şimdi görüyoruz.
Ufka bakıyoruz.
Oka bakıyoruz.
Tamam.
Nereye kadar bakıyoruz? Hazar Denizi'nin tümünü kapsıyoruz. Türkmenistan'a kadar gidiyoruz.
Oo.
Çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Görüyor musunuz? Hazar Denizi'nin yarısına kadar geldi. Hazar Denizi'nin yarısına. Azerbaycan'ın tümünü kapsadı. Hazar Denizi'nin yarısına geldi.
Muazzam.
Muazzam bir şey.
Şimdi güneye bakalım.
Güneye baktık, koyduk. Neredeyse İsrail'in en güney ucuna kadar görüyoruz.
Oo.
Kuzeye baktık, Karadeniz'in tümünü görüyoruz.
Evet.
Yani Bulgaristan'ın kıyılarından, Romanya'nın kıyılarından, Ukrayna kıyılarından, Rusya ve aynı zamanda Gürcistan.
Gelelim
Gelelim batıya.
batıya.
Yunanistan'ın tümünü görüyoruz. Arnavutluğu görüyoruz buralarda. Balkanların çoğunu görüyoruz. Ve Adalar Denizi'nin tümünü görüyoruz.
Oo, komutanım ne diyeyim, buradan Arnavutluk'tan
Arnavutluk'tan Hazar Denizi'nin yarısına kadar, Karadeniz'den Akdeniz'in güneyine kadar.
Hazar Denizi'nin yarısına kadar kuş uçmayız. Türkiye'ye tehdit olabilecek herhangi bir şeye gözlüyoruz ve kuş uçurtmayız.
Her şeyi gözlüyoruz. Uçurtmuyoruz.
Tehdit anlamında.
Tehdit anlamında.
Muazzam.
Peki, şimdi bunu gördük. Bunu gördükten sonra nerelerde indirebiliriz? Bir sonraki yansımıza geçebilir miyiz?
Tamam, 22 numarayı alalım arkadaşlar.
O da Siper 2. Yani 150 kilometre.
Tamam, Siper 2.
Yerleştirdiğimizi düşünüyoruz. 17 tane.
17 tane sınır hattına yerleştirdik.
Girdiğimizi düşünüyoruz. Bunların hepsi, bakın Hatay'a yerleştirdik. Lübnan'a kadar, Lübnan'dan itibaren düşürüyoruz.
Tamam.
Burada yine aynı Haseke, Musul, Kerkük, İran'ın bu kısımları bizim sınırımıza daha gelmiyor bile. Ve yine burada Azerbaycan'a kadar uzanan, Ermenistan'a kadar uzanan hatta biz gelen her şeyi 150 kilometrelik Hisar siperlerle, siper ikilerle düşürüyoruz.
Süperli. Peki komutanım,
Şimdi bu nedir biliyor musunuz? Bu aslında bu her dairenin içerisinde çok katmanlı, çok katmanlı çelik kubbeler bunlar.
şunu sorabilir miyim? Şu anki, onu soracaktım. Yani şu bir halka, ya bunu böyle kubbe gibi düşünün.
Bir halka. Evet.
Bunların her biri bir çelik kubbe sistemi.
Çelik kubbe sistemi her bir 150 kilometreden itibaren düşüren imha. Aslında çelik kubbenin içerisinde uzun menzilli radar sistemi de var, gözetlemesi de var. Bunlar sadece füzelerin menzilleri çelik kubbenin içerisinde.
Anladım. Yani yok etme kısmı.
Yok etme. Yani bunun içerisinde 150 kilometre.
Kuzey Kıbrıs'ı da kapsıyor.
Kuzey Kıbrıs'a tabii 150 kilometre koyduk. 150 kilometre de düşürüyorsun. Yok 100, o geçti 100 kilometrede düşürüyorsun. O geçti 40 kilometrede, 50 kilometrede düşürüyorsun. O geçti 15 kilometrede düşürüyorsun. O geçti 4 kilometrede düşürüyorsun. O geçti mermi kusuyoruz.
Yani Türkiye'nin sınırına ulaşamıyor.
Ulaşamıyor.
Bu kadar.
Ulaşamıyor.
Peki
En yaklaştığı nokta, her şeyi geçtiler bunlar. Bir sürü, yani onlarca füze atıyorlar, yüzlerce füze atıyorlar. 4 kilometre ötede düşüyor. Sınırımıza girmeden.
sınırımıza girmeden en alçak irtifa dediğimiz o çok alçak irtifa unsurlarıyla yakalanıyor.
Evet. İrtifadan yakalanıyor.
Peki şimdi komutanım, biz burada 17 çelik kubbe görüyoruz. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, evet.
Şu anda bu 17 çelik kubbe var mı? Kademe kademe mi kurulacak?
Şimdi kademe kademe bunların hepsi aslında, yani şimdi çelik kubbe tamam yapıldı. Bunun sayısının arttırılması lazım. Ben yetkililerle de görüştüm. Önemli olan şimdi bizim ihracat, Şimdi firmaların, savunma sanayi firmaları, kamu ortaklığı olan firmalar da dahil olmak üzere ve şöyle bir hisleri var. Çok normal. Çünkü dünyada biz savunma sanayide dünyanın 11. ihracatçısıyız. Ya inanılmaz bir şey.
Evet.
Dünyanın 11. ihracatçısı kim? Türkiye.
Türkiye.
Şimdi bu ihracat aşkı çok fazla.
Evet.
Ama bizim etrafımızda ateş çemberi.
Doğru.
Şimdi bu ateş çemberi olunca önce bizim kendi ihtiyaçlarımızı gidermemiz lazım.
Doğru.
Ve biliyorsunuz NATO'da %2 idi gayri safi yurt içi hasılanın %2'sini savunma bütçesine ayırmak. Önce %3 oldu, şimdi %5 oldu.
Komutanım bugün ne oldu? Bugün ilk çelik kubbe mi teslim edildi?
İlk çelik kubbe teslim edildi. Bunların hepsinin 17 tanesinin birleşmesi ve ortada da bir hakim sistemi, temel bir hakim sistemi olması lazım.
Envantere girdi.
Çünkü nasıl?
Doğru.
Bunların buradan geliyor, şuradan geliyor, şuradan geliyor. Hangisi hangisine angaje olacak? Yani hangisi hangisini düşürecek bir temel yönetici olması lazım.
Yönetici.
Onun için de bu sistemin bütün bileşenleriyle bütünleşik bir sisteme dönüşmesi lazım.
Şöyle komutanım, aslında sistemler geliştirilirken en çok zaman o aşamada harcanıyor.
Ama bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz bunu da geliştirdik.
Şimdi bunlar hazır. Bunu geliştirdik ve artık bir seri üretim halinde bunu tamamlayacağız, sayısını artıracağız.
Hazır. Hazır. Sayısını arttırmamız lazım. Sayısını arttırmamız lazım. Sayısını. Şimdi bu hava savunma sistemi uçaktan çok daha önemli.
Çok, çok daha önemli diyorsunuz.
Neden? Neden? Neden?
Neden?
Çünkü uçakla mesela bir güdümlü mermi geliyor, bir füze geliyor. Bunu uçakla düşürme imkanınız var mı? Yok. Uçakla hava savunma yapma imkanınız zaten böyle akıllı ülkelerin hiçbir tanesi uçakla hava savunma yapmaz. Hava savunma sistemiyle hava savunma yapar. O yüzden bizim bir an önce hava savunma sistemi hava savunma sistemi zaten geliştirdik. Bunlarla ülkemizin etrafını çepeçevre bir setle çevirmemiz lazım.
Peki menzillere bir de bakalım. Füze menzillerini görelim.
Ha bu da şimdi bu sadece yeterli değil.
Çünkü şimdi bu bütün dünyada çok konuşuldu.
Evet.
Tayfun vesaire. Şimdi bir de Cenk açık kaynaklarda var ama üretildiği henüz açıklanmadı.
Tabii. Tabii. Biz bir şey söylemiyoruz.
Biz bir şey söylemiyoruz.
Biz sadece açık kaynaklardan öğrendiğimizi söylüyoruz.
Sadece açık kaynaklarda bilgisi olan bir füze, hipersonik, balistik vesaire bir sürü özelliğini saydık aslında.
Evet.
Tayfun tanıtıldığında da bu geride bıraktığımız savunma sanayi fuarında İsrail bir ayağa kalktı. Orada büyük ay ne olacak, bizi vurur mu, Beerşeba'ya kadar gelir vesaire diye televizyonlarda konuştular. Bu ne ifade ediyor? Şimdi Çelik Kubbe ile bunun bağlantısı nedir? Bize bir anlatabilir misiniz?
Şimdi Çelik kubbe genelde hava tehditlerine karşı yukarıdan füze geliyorsa onu vurmak için.
Evet.
Şimdi bir de ülkeler savunmalarını Birisi sana saldırırsa eğer sen de onun en stratejik noktalarına, en değerli noktalarını taarruz edersin.
Evet.
Onun sana saldırı azmi, biz ona şöyle diyoruz, savaşma azim ve iradesini kırma diyoruz askeri terimle. Savaşma azim ve iradesini kıracak noktalarına taarruz etmek lazımdır. Onun için elinizde silah olması lazımdır. Mesela komuta kontrol sistemi, mesela istihbarat merkezi, mesela nükleer tesisleri falan.
Evet.
Bunlar da karadan karaya atılan füzelerle bu iş ancak yapılıyor. Şimdi bizim bu çelik kubbede karadan havaya atıyorduk.
Evet.
Şimdi bir de karadan karaya atmamız.
Karadan karaya füze.
Yani o da satıhtan satıha diyoruz. Bunlar gemilere de konuşlandırılabilir. Gemiden atılıp kara hedefleri vurulabilir. Ya da karada konuşlandırılıp karadaki hedeflere vurulabilir.
Burada vaziyetimiz zaten çok ileriye taşındı.
Burada vaziyetimiz şu, şu, şu. Bunlar karadan karaya atabileceğimiz füzelerin menzilleri. Şimdi çok mütevazi davranıyoruz.
Çok açıklamıyoruz.
Mütevazi davranıyoruz. Açıklamıyoruz. 1000 kilometre diyoruz. 1000 kilometre diyoruz Cenk'e.
Açıklamıyoruz.
Açıklamıyoruz ama açık kaynaklarda yazan bunun 3000 kilometreye kadar gittiği söyleniyor. Bilemeyiz. Ama biz mütevazi davranalım. 1000 kilometre.
Tabii.
1000 kilometre demek Hazar Denizi'ni kapsaması demek. Neredeyse.
Mütevazı haliyle.
Mütevazi haliyle.
Peki.
Yani biz buradan attığımız zaman İran'da şu noktaları şuraya kadar, Türkiye burada, İran'da bu. Irak'ta Irak'ın 3'te 2'sini kadar erişebilecek. Suriye'nin tümünü kapsayacak. Ürdün'ün hemen hemen yarısından fazlasını kapsayacak. İsrail'in tümünü kapsayacak şekilde bir menzil 1000 kilometre olduğu takdirde. Zaten İtalya'ya kadar erişen Yunanistan'ı içine alan bir cenk var. 1000 kilometreyle konuşuyoruz. 3000 kilometreyle konuşsak kim bilir neler olur onu koy.
Böyle bir Türkiye tabii ki rahatsız eder bölgedeki.
Rahatsız eder. Ama Türkiye'nin kimseye saldırı niteliği yok.
İsrail'i rahatsız eder, İsrail yandaşlarını rahatsız eder.
Saldırı niteliği yok. Biz kimseye saldırmak istemiyoruz.
Ama size saldırmak isterlerse onun önüne geçecek bir tehdit bu.
Ama bize saldırmak isteyenler de bunu görsünler.
Evet.
Bunu görsünler. Yani vurur, ateş edersin bana. Ben kimseye ateş etmem ilk diye bana saldırma. Ama saldırdığın zaman bedelini çok ağır ödetirim diyor Türkiye.
Oo, bedelini ağır ödersin diyor Türkiye.
Yani bu çok önemli. Çok, çok bu ilk saldırının arkasında savaşın devamı süreci çok önemlidir. Savaşın devamı sürecinde Türkiye çok kazançlıdır.
Caydırıcı.
Caydırıcı. Şimdi efendim Cenk Cenk'i kullanmaya gerek yok. Onun yerine Gezgin'i kullanalım dediler.
Tamam.
İşte Gezgin de 800 kilometre.
Yeşil hat.
Yeşil hat. Efendim ona da pek gerek yok dediler.
Ona da gerek.
Tayfun'u kullanalım.
Tayfun'u kullanalım dedi. Mavi hat.
Mavi hat. Efendim zaten biz Ruslardan S-400 almıştık. Onu hem hava savunma için hem de satıhtan satıha kullanabiliriz. Karadan karaya.
O da siyah hat.
Efendim ya o kadar da fazla harcamayalım. Bora var.
Orayı kullanalım.
Bu da nerede biliyor musunuz? Bu hatların hepsi nereye göre konulmuş biliyor musunuz?
Nereye?
Ankara.
Ha, merkezde.
Yani şimdi burada o da olmadı. Atmaca. Gemilerimizde de var ya şu anda atmaca füzeleri. Yani şu kırmızılar.
Evet.
Şimdi Türkiye, şunu söyleyeyim. Ben neye benzetiyorum Başak Hanım?
Neye?
Bir çocuk dinler, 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 dinler bebek. Bir anda konuşmaya başlar.
Biz öyle mi olduk?
Biz öyle olduk.
Bir anda üretmeye mi başladık?
<laughs> Bir anda konuşmaya başladık. Şu anda benim ilgililerle konuştum ki ben bir fizik mühendisiyim, aynı zamanda silah sistemleri mühendisiyim. Amerika'da okudum. Şu anda Türkiye'nin menzil sorunu yok.